Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Nazlı Hoca, kanalıma hoş geldiniz. 13. gün sözcük türlerinin soru çözüm videosuyla yanınızdayım. Canlarım, kitabıma yeni eklendi biliyorsunuz. 3 tane test öğrendim, pekiştirdim ve hazırım testlere. O zaman sözcük türleri gelsin bakalım. Artık sayfalar kaçı göstermekte? Hemen söylüyorum. Evet, öğrendim testi sayfa 80'de. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen kitabımız önümüzde açık. Ben çözmeden sizler çözmeye çalışacaksınız. Sonra en son çözümüne bakacaksınız. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Bakalım. Birleşik yapılı isim. Mesela gözyaşı ifadesi birleşik yapılı mıdır arkadaşlar? Evet. Burada ne yaparız? Adana şıkkına eleriz. Yükleme durum eki almış isim. Şimdi yükleme durum eki ne demek? Öncelikle onu bilmeniz gerekiyor. Belirtme durum ekidir arkadaşlar. Tamam mı? Bakın yükleme durumu belirtme durumudur. Sesimi, o yüzden sonundaki i, sesi mi, şu sondaki i nedir? Bizi Bursa şıkkına götürür, yükleme durum ekidir. İyelik eki almış birden fazla isim. İyelik ekleri sahiplik ekleriydi. Mısralarım, benim mısralarım değil mi? Başına benim getirdiğimde bulabiliyorum. Sesim, benim sesim. Bakın mısralarım ve sesim ifadesindeki ım, im eki iyelik ekidir. Dolayısıyla C şıkkını da bulmuş olduk. Hem somut hem soyut isim diyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi mısra somut, gözyaşı somut, el somut. Başka da zaten isim yok. Dokunabilir misin? Fiil. Duyar mısın? Fiil. Ağlasam. Fiil. Evet. Soyut isim yok. Cevabım bu yüzden Denizli şıkkı olmuş olur. Çoğul eki almış birden fazla isim diyor. Mısralarım derken çoğul eki, gözyaşlarım derken çoğul eki arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Cevabım Denizli şıkkı olmuş olur. İkinci soruya bakıyorsunuz. Bu dizelerle ilgili olarak numaralanmış yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Birden fazla işaret sıfatına yer verilmiştir. Dolayısıyla biz buraya hangi sorusunu sorduğumuzda cevap almamız gerekiyor. Bakalım şimdi. Bakın o günler, hangi günler? O günler, o şevk, o heyecan. O yüzden bu doğru. Her dizede sıfat vardır diyor arkadaşlar. Bakalım bir kenarda dursun. Soru sıfatına yer verilmiştir. Hangi sözcüğü resim isminin önüne gelmiş? Hangi resme baksam ben değilim. İşte bu bizim için soru sıfatı. Birleşik yapılı sıfat vardır. Güler yüzlü adam. Şimdi güler yüz bir sıfat tamlaması. Lili yapım ekini alarak ne oldu? Başka bir ismin sıfatı oldu. Tekrar söylüyorum. Güler yüz sıfat tamlamasıdır ve kuralım ne? Güler yüzlü adam. Gördüğünüz gibi Adam isminin önüne geldi. Lı'li yapım ekini alarak da kurallı birleşik sıfat olmuş oldu. Birden fazla belirtme sıfatı vardır. Mesela biz 3 tane işaret sıfatı bulduk ya. İşaret sıfatı zaten belirtme sıfatının bir alt başlığıydı. Bu durumda bu da doğru olmuş olur. Her dizede sıfat. Mesela zamanla nasıl değişiyor insan dizesinde bir sıfat yok. İnsan isim, değişmek fiil. Nasıl sorusu fiili etkilediği için zarf. Zamanla ifadesi nasıl zamanla yine zarf. Orada mesela sıfat yoktur. O yüzden cevabım da Bursa şıkkı olmuş olur. Yukarıdaki dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birden fazla kişi zamiri vardır. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bakın biraz vaktin varsa sana bir şey anlatayım mı? Sana. Hiç sakıncası yok. Onlar da gelip beni dinlesin, beni. Dolayısıyla A şıkkını bulduk. Bir zamir yapım eki alıp zamir özelliğini kaybetmiştir. Sensiz ifadesi hemen ilgimi çekti arkadaşlar. Sensiz. Buradaki sız siz bir yapım ekidir. Zamirler çekim eki alabiliyor ama yapım eki alamıyor. Yapım eki alırsa zamir olmaktan çıkar. O yüzden bu da doğru. Belgisiz zamire yer verilmiştir. Bakalım şimdi. Hiç sakıncası yok. Onlar da gelip bir şey. Şey ifadesi belgisiz zamirdir. Bu beni C şıkkına götürür. Tamam. Soru zamiri örneklendirilmiştir diyor. Hemen soru zamirine bakıyoruz. Bir kenarda dursun. Göremedim çünkü. Bütün dizelerde zamir kullanılmış mı? Hadi zamirleri bulalım. Mesela sana var burada. Mesela beni var burada. Mesela biz var burada. Mesela yine burada biz var. Gördüğünüz gibi. Bu da doğru. O halde soru zamiri yok. Cevabım Denizli şıkkı olmuş olur. Evet, yukarıdaki altı çizili tamlamalardan hangileri türü yönüyle ötekilerden farklıdır diyor arkadaşlar. Tamlamanın türünü soruyorsa neye bakmamız gerekiyor? İsim tamlaması mı, sıfat tamlaması mı olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi isim tamlamasında 3 tane soru soruyoruz. Belirtisiz isim tamlaması ne sorusuna yanıt verir. Belirtili isim tamlaması neyin kimin sorusuna yanıt verecektir. Şimdi dağın ardı, neyin ardı? Dağın ardı bu isim tamlamasıdır. Cephelerin acısı neyin acısı? Cephelerin acısı, bu da isim tamlamasıdır arkadaşlar. 3 ve 4 isim tamlaması. Peki diğerlerine bakıyorsunuz. Dev kanı, nasıl kanı? Dev kanı sıfat tamlaması. Kara gece, nasıl gece? Kara gece sıfat tamlaması. Bir hece, buradaki bir zaten ismin önüne gelirse sıfat tamlaması. Her ikisi isim de 4 ve 3 cevabım C şıkkı olmuş olur. Evet, yukarıdaki dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Ahşap evde yalnız yaşıyordu. Nasıl yaşıyordu? Yalnız. Bu bizim için bir durum zarfı mıdır? Evet. Pencereden içeri sızan gün ışığı. İçeri, dışarı, yukarı, aşağı, ileri, beri, geri. Fiil ya da fiilimsiyi etkilerse yer yön zarfıdır. Dolayısıyla yer yön zarfını da bulduk.
Yavaşça ayağa kalktı. Nasıl kalktı? Yavaşça ayağa kalktı. Pencereye doğru yürüdü. Dışarıda kar yağıyordu. Kar taneleri bembeyaz bir örtü gibi her yeri kaplamıştı. Çocukluğunda kar yağdığında çok mutlu olurdu. Ne zaman mutlu olurdu? Çocukluğunda kar yağdığında. Dolayısıyla bu bizim için zaman zarfıdır. Çok mutlu olmak, çok. Burada miktar anlamını vermedim. O yüzden miktar zarfı arkadaşlar. Soru zarfı yok. Cevabım Denizli şıkkı olmuş olur. Yukarıdaki cümlelerin hangisinde hem edat hem bağlaç kullanılmıştır? Ne böyle senle ne de sensiz yasızlık yaşanmıyor çaresiz. Ne ne var değil mi? Bu bizim için tekrarlı bağlaç. Eksik olma çünkü varlığın çok güzel derken çünkü bizim için bir bağlaç. Seni anlamaya niyeti olmayanlarla tartışma derken olmayanlar ile demek istiyor. Burada bir ile edatı var. Devam edelim. Hayallerle yaşarken gerçekleri unutmuşuz. Tamam. Şimdi hayallerle yaşarken gerçekleri unutmuşuz. Hayaller ile değil mi arkadaşlar? İle burada. Tamam. Devam edelim. Seç 1 Eylül. D gel rüyama. D da burada nedir? Bizim için bağlaçtır. Bunu da elemiş oluyoruz. Ne böyle senle ne de sensiz ifadesine hemen geri dönüyorum. Bir an böyle bir duraksadım. Ben mi göremiyorum? Soruyu hazırlarken genelde zor hazırlıyorum sanki arkadaşlar. Zorlanıyor musunuz? Bir tane böyle yorum okumuştum. Hocam sizin sorular hep mi zor olur? Seviyesi belli değil. Öğrendim testi aslında kolay bir testtir ama yine de sanki zorlanacak mısınız? Bakın ne ne bir bağlaç, bundan eminiz zaten. Bunda bir problem yok. Bu bizim için bir bağlaç ama senle ifadesine baktığınızda ben bile hemen fark etmedim. Sen ile demek istiyorum. Buradaki ile de bizim için bir nedir? Bir edattır. O halde cevabım da zaten ne olmuş oldu? A şıkkı olmuş oldu gördüğünüz gibi. Evet, bu bizim öğrendim testimizde. Öğrendim testimiz bir tık daha kolaydı. Şimdi hadi pekiştirelim. Bu dizelerde yapayalnız sözcüğü sırasıyla hangi türlerde kullanılmıştır? Yapayalnız bir dünya burada sıfat olarak kullanıldı. Sessizce yapayalnızdı umutlar. Yapayalnızdı çekim eki alırken ne oldu arkadaşlar? İsim oldu. Evet, burada sıfattı. Kalmıştı yapayalnız gölgeler içinde. Yapayalnız kalmak, kalmak fiilini etkiledi. Fiili etkileyen sözcükler de bizim için ne olacaktır? Zarf olacaktır. Yani sıfat, isim, zarf cevabımda Denizli şıkkı olmuş olur diyoruz. Evet, devam edelim. Bu iki dörtlükte aşağıdakilerden hangisi ortak değildir diyor. Şimdi isimlerin ortak olma ihtimali yüksek. Neden? Mesela burada kuş isim, burada da lamba isim. Bunu eledik. Tamam mı? Şimdi neyi arayalım? Mesela örnek veriyorum, edatları arayalım. Hep bir umutla ile burada edat. Ondan sonra Gibi burada edat. Dolayısıyla ne yaptık? Edatı da bulduk arkadaşlar. Şimdi sıfatı arayalım. Denize atılan bir taş gün yorgun, kimi gün telaşlı. Hep bir umuttaki bir sıfat, bir şiirdeki bir sıfat. Dolayısıyla sıfatı da bulmuş olduk. Peki başka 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 hemen arıyoruz tabii ki, başka derken aramamız gerekiyor. Bağlaç var mı diye bakıyorum. Bile burada bağlaç. Yaşamak denize atılan bir taş, kimi gün yorgun, kimi gün telaşlı. Ama evet, ama bir bağlaç arkadaşlar. Dolayısıyla bağlacı da bulduk. Peki diğeri var mı? Yani zarf, zamir var mı diye bakıyorum. Yaşamak bir kuşun kanadında, denize atılan bir taşta gizli, kimi gün. Kimi gün, kimi gün ifadelerindeki kimi sıfattır. Hep biraz gizli, hep bir umutla. Yok. Göremedim. Sadece burada arkadaşlar ne var? Bir belgisiz zamir var ama birinci şiirde zamir yok. O halde cevabımız da gördüğünüz üzere C şıkkı olmuş olur. Evet. Yukarıdaki parçada numaralandırılmış sözlerden hangisi diğerlerinden farklı bir türdedir? Sözcüğün türünü soruyorsa isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç diye bakmamız gerekiyordu. Unutmuyoruz arkadaşlar. Bakalım, kültürel miras, sosyal yaşam, farklı alan, yakın toplum değil mi? Şimdi birbirlerinin kültürleri ifadesine bakıyoruz. Kültürel miras, kültürel sıfat olmadı mı? Evet. Sosyal yaşam, sosyal sıfat. Farklı alan, nasıl alan? Farklı alan, sıfat. Yakın toplum, yakın toplum, sıfat. Birbirlerinin ifadesindeki birbiri arkadaşlar belgisiz zamir olarak kullanıldı diyoruz. Cevabımız da gördüğünüz üzere E şıkkı olmuş olur. Evet, bu parçada altı çizili sözcüklerin hangisi zamir değildir? Kendi sözcüğü her zaman dönüşlülük zamiriydi. Unutmayın arkadaşlar, dönüşlük zamiri. Hiçbiri belgisiz zamir. Bunu da unutmuyorsunuz. Ne söylediğinden çok ne söylemiş olsun? Şarkı, şiir söylemiş olsun. Bu da bizim için nedir arkadaşlar? Soru zamiri. Soru zamiri. Bazıları derken yine belgisiz zamir. Çünkü bir şeyin yerini tutmuş ama tam olarak neyin yerini tuttuğunu bilmiyoruz. Birey. Birey ifadesi isim değil mi? Evet, o zaman cevabımız E şıkkı olmuş olur diyoruz. Evet, yukarıdaki numaralandırılmış dizelerde geçen bir sözcüğü hangisinde diğerlerinden farklı türde kullanılmıştır? Bakalım. Zindan iki hece, Mehmet'im lafta, baba katiliyle baban bir safta. Bir safta derken arkadaşlar aynı safta mı demek istiyor? Evet, burada ne olarak kullanıldı? Sıfat olarak kullanıldı. Devam edelim o halde.
Bir gece ansızın gelebilirim, bir gece yine sıfat olarak kullanıldı. Ben bir ceviz ağacıyım derken buradaki bir ceviz ağacı yine sıfat olarak kullanıldı. Yarın gece gideceğim bu kentten, bir ırmağa yolcuyum, sular çekiyor beni, bir ırmak sıfat olarak kullanıldı. Bir mezar taşı büyür yüreğinin dibinde, beni bir sen anlarsın ve halime ağlarsın diyor arkadaşlar. Beni sadece sen anlarsın mı demek istiyor. Bakın diğerlerinde hep sıfatlı ismin önüne geldi ama burada beni sadece sen anlarsın demek istiyor. 2023 yılında güncellendi. Sadece ve sadece anlamına gelen sözcükler bizim için zarftır. Beni bir sen anlarsın derken beni sadece sen anlarsın ya da beni yalnızca sen anlarsın diyebiliyoruz. O halde bizim için zarf olarak kullanıldı diyeceğiz. Cevabımız da gördüğünüz üzere Denizli şıkkı olur. Evet, bu parçada numaralandırılmış tamlamaların hangisi türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Tamlamanın türünü soruyorsa isim tamlaması mı sıfat tamlaması mı olduğuna bakacağız. İsim tamlamasında belirtili isim tamlaması için neyin ve kimin sorularını soruyoruz arkadaşlar. Belirtisiz isim tamlaması için ne sorusunu soruyoruz. Geriye kalan sorular bizi sıfat tamlamasına götürecektir. Bakın şimdi çocukların korunması kimin korunması? Çocukların korunması isim tamlamasıdır. Toplumun sorumluluğu kimin sorumluluğu? Toplumun sorumluluğu isim tamlaması. Farklı fikir nasıl fikir? Farklı fikir bir sıfat tamlamasıdır gördüğünüz gibi. Düşünce özgürlüğü ne özgürlüğü? Düşünce özgürlüğü arkadaşlar. Ne sorusuna yanıt verdiği için isim tamlamasıdır. Çocuk hakları ne hakları? Çocuk hakları belirtisiz isim tamlamasıdır. O halde cevabım C şıkkı olmuş olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili tamlamaların türü aynıdır diyor. Bakalım sıfat tamlaması mı isim tamlaması mı olduğuna bakacağız. Şimdi toplantıda yapılan değerlendirmede yıllık planları konuşurken o huzur dolu bölge Anadolu'nun cenneti olarak anılıyordu. Neyin cenneti? Anadolu'nun cenneti. Burada bir isim tamlaması olduğunu arkadaşlar görüyoruz değil mi? Ama yıllık plan nasıl plan? Yıllık plan bu bir sıfat tamlaması, diğeri bir isim tamlamasıdır. O zaman bunu eliyoruz. Sahnedeki performansın ardından alkışların arasında tiyatrocu çocuğun sunumu arkadaşlardan birkaçı tarafından büyük beğeni topladı. Şimdi nasıl çocuk? Tiyatrocu çocuk sıfat tamlaması. Arkadaşlarından birkaçı derken arkadaşların birkaçı diyor. Dendan ın in yerine kullanıldı. Bu da isim tamlamasıdır. Bunu da eliyoruz. Şimdi aile işi ne işi? Aile işi. Burada belirtisiz isim tamlaması olduğunu görüyorsunuz. Yağmurun yağışı neyin yağışı? Yağmurun yağışı. Burada da belirtili isim tamlaması olduğunu görüyorsunuz. Bu şekilde belirtmedi zaten. Tamlamanın türü aynıdır diyorsa ikisi de isim tamlaması olacak. İkisi de isim tamlaması zaten. O yüzden cevabımız C şıkkı olmuş olur. Burada değişik duygu, nasıl duygu? Değişik duygu sıfat tamlaması. Çam sakızı ne sakızı? Çam sakızı isim tamlaması. Hatta belirtisiz isim tamlaması.
Bahçedeki ağaçlar, hangi ağaçlar? Bahçedeki ağaçlar. Buradaki ki'nin bir yapım eki olduğunu unutmayın. Hangi sorusuna yanıt verdiği için sıfat tamlaması. Bizim sözümüz. Kimin sözü? Bizim sözümüz. Dolayısıyla bu da bizim için isim tamlamasıdır. Bunu da eleriz. Cevabım C şıkkı olur diyoruz. Evet, o zaman hazırım testine dönelim bakalım. Bu cümlelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş arkadaşlar. Tamlayanı sıfat tamlaması olan belirtili isim tamlaması hemen ilgimi çekti. Servetin yeri ifadesi belirtili isim tamlamasıdır. Neyin yeri? Servetin yeri. Kırmızı servetin yeri derken kırmızı servet, yani tamlayan sıfat almıştır. O yüzden tamlayanı sıfat tamlaması olan belirtili isim tamlaması olduğunu söyleyebiliriz. Zincirleme isim tamlaması 3 ismin bir araya gelmesiyle oluşurdu. Bir kenarda dursun. Birden fazla tamlayanı bulunan belirtisiz isim tamlaması. Bakın şimdi. Mercimek tarlaları, ne tarlaları? Mercimek tarlaları. Tarla burada tamlanan. Şimdi gördüğünüz gibi yer fıstığı tarlaları, mercimek tarlaları derken yer fıstığı tamlayan, mercimek de tamlayan, birden fazla tamlayanı bulunan belirtisiz isim tamlaması olmuş oldu. Tamam, mercimek tarlaları, yer fıstığı tarlaları gibi düşünün. Doğru. Tamlananı sıfat tamlaması olan belirtili isim tamlaması. Hemen başa dönüyoruz. Gaziantep'in geniş tarlaları. Bakın şimdi Gaziantep'in tarlaları belirtili isim tamlaması. Geniş tarlaları, bu ifade tamlanan, bu ifade tamlayan, tamlayanın önüne sıfat gelmiş. Yani tamlananın sıfat tamlaması olan belirtili isim tamlaması. Tamlayanı ile tamlananı arasında sıfat girmiş isim tamlaması. Gaziantep'in geniş tarlaları ifadesi de bu şıkkı karşılamakta. Çünkü tamlayan ile tamlanan arasına sıfat girmiş. Bu da doğru arkadaşlar. Başka tamam, zaten bu şekildeydi. Zincirleme isim tamlamasını bulamadık. Renkli bir halı ifadesinde sıfat var. Evet, cevabımız arkadaşlar Bursa şıkkı olmuş olur. Devam edelim. Numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede soru zarfına yer verilmiştir. Bir maddenin ısıya nasıl tepki verdiğini ölçmek için dikkatli bir ısıtma işlemi uyguladık. Tepki vermek, nasıl tepki vermek? Nasıl sözcüğü tepki vermek fiilimsisini, dık dik fiilimsi sıfat fiil. Fiilimsisini etkilediği için soru zarfıdır. Bu doğru. İkinci cümlede kişi zamiri kullanılmıştır. Deney düzeneğini kurarken bileşenlerin yerleşimini onun çizdiği şemaya göre düzenledik. Birisinin çizdiği şema kim olmuş olsun? Mesela müdürleri, müdür yardımcıları, öğretmenleri. Dolayısıyla kişi zamiri doğru. Üçüncü cümlede ilgi ekiyle türetilmiş sıfat vardır. Ki'yi arayacaksınız arkadaşlar. Bakalım şimdi. Ölçüm cihazları ise günümüzdeki teknoloji sayesinde oldukça hassas ve güvenilir hale gelmiştir. Günümüzdeki teknoloji ifadesi ilgi ekiyle türetilmiş bir sıfattır. Bu da doğru. Dördüncü cümlede yönelme durum ekiyle kurulmuş edata yer verilmiştir. Yönelme durum ekiyle denize karşı ifadesi arkadaşlar. Bu da doğru.
Beşinci cümlede hem belirtme hem niteleme sıfatı almış isim vardır. Bu şartlar altında çalışmak riskliydi elbette. Tüm güvenlik önlemleri önceden alınmıştı. Bu şart ifadesi ya da bu şartlar ifadesi işaret sıfatıdır. İşaret sıfatı da bir belirtme sıfatı ama niteleme sıfatı yok. Niteleme sıfatı için nasıl sorusunu sormalıydık. Cevabım E şıkkı olmuş olur. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Bakalım, yeterlik fiili ebilmek arkadaşlar değil mi? Bulamadım ifadesi yeterlik fiilinin olumsuzudur. Çünkü bulabil, mesela bulabildim dediğimizde yeterlik fiili olmuş oldu. Bunun olumsuzunu yapmak için abili düşürüyoruz ve şöyle yapıyoruz. Bulamadım şeklinde. Yani ebil, abil yerine eme, ama geliyor. Burada olduğu gibi buradan A şıkkını eliyoruz. Belgisiz sıfat var mı diye bakıyoruz. Bir şey derken buradaki bir belli belirsiz bir ismin önüne geldiği için belgisiz sıfattır. Şey zamir, belgisiz zamir bazen belgisiz sıfat bazen belgisiz zamirin önüne gelebiliyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Devam edelim. Dönüşlük zamiri kendi sözcüğüdür. Bakın kendimi ifadesi dönüşlük zamiri. Edat var mı? Sabaha kadar derken e kadar bizim için edattır. İlgi zamiri ki'ydi arkadaşlar. Mesela benimki, seninki, odanınki, masanınki derken böyle bir şey aramalıydık ama böyle bir şey yok. Cevabım E şıkkı olmuş olur. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? İlgi ekiyle türetilen sıfat. Konuşmadaki akıcılık ilgi ekiyle türetildi. İlgi eki dediği ki eki. Dolayısıyla Adana şıkkını elemiş oluyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Niteleme sıfatını belirten zarf bakalım. Derin bir sessizlik hakimdi. Anlatılanlar öylesine etkileyiciydi ki dinleyenler her cümleyi dikkatle takip ediyordu. Akıcılık ve samimiyet çok doğru bir bakış açısıyla birleşince etkisi katlandı. Arkadaşlar doğru bakış ifadesindeki doğru sıfat doğru ne sıfatı? Niteleme sıfatı. Çok doğru derken bu zarf çok zarf onu ne yaptı arkadaşlar? Belirtti. Şeyini arttırdı böyle. Derecesini arttırdı. Birden fazla anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Bu ne demektir? Bakalım şimdi. Mesela meydana gelmek anlamca kaynaşmış birleşik fiil arkadaşlar. Başka kendi fısıltılar dolaşıyor. Kendi penceresinden bakmak yine. Yani böyle burada da şeyi arayacaksınız. Kısacası deyimleri arayacaksınız. Birden fazla anlamca kaynaşmış birleşik fiillerde kendi penceresinden bakmak bir deyim, meydana gelmek bir deyim. Dolayısıyla bu da doğru. Tamlayan eki almış isim. Tamlayan ekimiz ın, in ekiydi arkadaşlar. Bakalım şimdi böyle bir şey söz konusu mudur?
Dinle, herkes anlatılanlara kendi penceresinden bakıyordu. Salonda derin bir sessizlik hakimdi. Anlatılanlar öylesine etkileyiciydi ki dinleyenler her cümleyi dikkatle takip ediyor. Konuşmadaki akıcılık ve samimiyet çok doğru bir bakış açısıyla birleşince etkisi katlandı. Böyle bir atmosferde duygular kendiliğinden yoğunlaşır. Etkileşim de doğal olarak meydana gelir. Dinleyiciler arasında fısıltılar dolaşıyor. Herkes anlatılanlara kendi penceresinden bakıyordu. Bunu göremedim arkadaşlar. In inekini göremedim. Cevabım Denizli şıkkı olur. Peki adlaşmış sıfat fiil var mı? Anlatılanlar derken anlatılan konular demek istiyor. En an tabii ki burada sıfat fiil, adlaşmış sıfat fiil. O yüzden bunu da eliyoruz. Mesela anlatılan konu olsun. Orada konu isminin yerini tutmuş olsun. O yüzden cevabım Denizli şıkkı olmuş olur. Hadi son sorumuz. Bu parçada numaralandırılmış sözcüklerin türü aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Ufacık sorun. Nasıl sorun? Ufacık sorun. Bu bizim için sıfattır. Sıfatın olmadığı şıkları eleyelim. Düne göre, e göre bu bizim için edattır arkadaşlar. İlkine sıfat dedik zaten. Tepecik. Bakın cık cik eki bazen küçültme sıfatı yapıyor ama mesela minicik eller deseydi küçültme sıfatıydı. Tepecik dediği için arkadaşlar bizim için nedir? İsimdir. Neden hoşlanırız? Şimdi neden hoşlanırız? Neden? Bakın neden, niçin anlamına geldiğinde zarf olmaz mıydı? Evet, burada da zarf oldu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar cevabımız Bursa şıkkı olmuş oldu. Canlarım kendinize çok iyi bakın. Takipte kalmayı unutmayın. Bakın hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Lütfen bana yetişin eğer gerideyseniz ve kitabınızı temin etmeyi unutmayın. Ufacık da olsa yorum bırakırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.